Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat on bir buçuk Kamil Koç İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Best One Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. Saat on bir buçuk Pamukkale Turizm, Aydın, İzmir, Aydın, Muğla, Marmaris, Datça. Saat on bir buçuk Lüks Yalova, Seyahat, Gebze, Harem. Sakarya V I P Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. İki Kamil Koç karşı karşıya. Üç Kamil Koç bir arada. Kamil Koç, Sakarya, Zonguldak. Saat on bir buçuk. Cizre İtimat. Esadaş, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Cizre İtimat, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Cizre. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk İki Kamil Koç yan yana. Kamil Koç, Bandırma, Erdek. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Mardin Seyahat, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Silopi. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Can Diyarbakır. Saat on bir buçuk M S T Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Kamil Koç. Kamil Koç, Ordu. Saat on bir buçuk Van Kalesi, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. Soma Seyahat. Saat on bir buçuk Nilüfer Turizm, İstanbul, Edirne. Demir T V iyi yolculuklar diler.
Saat on bir buçuk Sakarya V I P Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Adapazarı Hendek. Saat on bir buçuk Kamil Koç. Biga Çanakkale. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Ali Osman Ulusoy. Saat on bir buçuk Ağrı V I P Turizm. Saat on bir buçuk Kamil Koç. Denizli Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Pamukkale Turizm İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Balıkesir Hakser Turizm İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir kırk beş Can Diyarbakır Balıkesir Edremit Akçay. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir kırk beş Efe Tur. Saat on bir kırk beş İstanbul Kalesi. Saat on bir kırk beş Lüks Yalova Seyahat. Çekiyorum. <laughs> Eskişehir Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir elli bir Muştur. Saat on bir elli üç Bayburt Seyahat.